Evet değerli izleyenler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ise hafta sonu olduğu için mizah yapıyoruz. Vatandaşlarımıza bir gün görünmez olsaydınız ne yapmak isterdiniz diye sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık? Hep birlikte izleyelim. Bir gün boyunca görünmezsin. Ne yapmak isterdin?
Görünmezsen mi?
Görünmüyorsun. Seni kimse görmüyor. Ne yapmak isterdin?
Yatar uyurum, ne yapayım? <laughs>
Ablacığım onu görünürken de yapıyorsun. Görünmezken.
Görünmezken ne yapayım? Saklanmıyor. Ha, oraya. <laughs>
İçinde kalan yapamadığı.
Yapamadım, çok şey var da hangini sayayım?
Bir tanesini söyle, içinde kalan.
Hayır.
Amcam da duysun. <laughs>
Gençlikte gezemedim, istediğimi alamadım, istediğim yere gidemedim.
Bir gün boyunca özgür diyorsun.
Bunun yüzünden eve kapandım, bunun yüzünden. <laughs> Tamam mı?
Bir gün boyunca özgürce yaparım diyorsun. Sen amcacığım? Sesin çıkmıyor.
Bu yaşadı, yaşadı. Yaş için yaşadı yani. Ben yaşayamadım.
Ablaya yaşatmamışsın amca.
Beni eve kapattı, kendi gitti. Hangi kanal diyor?
İsterdiniz.
Ne diyor?
Bir gün boyunca görünmezsiniz. O görünmezliğin içinde ne yapmak isterdiniz?
Neyi görünmez diyor, anlayamıyorum. Kulak işitmiyor. Topçuydum ben askerde.
Şimdi bir gün boyunca görünmüyorsunuz.
He.
Ne yapmak isterdiniz?
Hiçbir şey. Yatarım evde.
Yatarken zaten görünüyorsunuz. Hani görünmediğiniz zaman yapamadıklarınız içinde kalan.
Yatarım evde. En iyisi o. Boş ver.
Peki var mı içinde kalan bir şey?
Bir gün boyunca görünmek ister misin?
Bir gün boyunca seni kimse görmüyor. O gün ne yapmak isterdin? Özgürsün.
Böyle yatar uyurum. Çok yoruluyorum çünkü akşama kadar. <laughs>
Ablacığım onu görünürken yapıyorsun. Yapamadığın, içinde kalan, yapamadıkların.
Yapamadım işte. İçimde kalan. Yapamadıklarım. Ya Özgür işte evde güzel durarım, pazardayım her gün.
Anladım ablacığım. Görünmezsiniz. Ne yapmak isterdiniz? Yapamadıklarınız içinizde kalan.
Arap yapma.
Ya hiçbir şey yapamadığınız içinizde kalan bir şey yok.
Televizyona göre çıkmaz o yani. Kulağımız yetiyor yani. Gerek yok.
Ya televizyon için söylemiyorum, sadece düşünce.
Ya düşünce abi iyiyiz de.
Valla yatmak isterim, başka bir şey istemem.
Herkese yapmak istiyor. Zaten bunu yapılıyor sonuçta.
Abla hayatımız yok ki, sosyal hayatı.
Vallahi sosyal Bu zamlardan sonra var ya hayat yok zaten.
Dinlenmek diyorsunuz. Dinlenmek diyor herkes, değil mi?
Aynen.
Tabii ablam. Hayat yok.
İster.
Hiç düşünmedim ya. Şu anda yani bilmiyorum ki ne yapabilirim.
Yapamadıklarınız?
Yapamadığım hiçbir şey yok. Hayatta her şeyi yapıyorum çok şükür.
Ne güzel. Bu da çok güzel. Teşekkür ediyorum. Ne yapmak isterdin?
Ne yapmak isterim?
İçinde kalan, yapamadığın, yapmak istedikleri.
Çok şey var ama.
Bir tanesini söyle. Paylaş bizimle.
Ya. Her şeyin dört dörtlük olmasını isterdim yani.
Güzel bir dünya, güzel.
Güzel bir dünya yani. Her şeyimin olmasını isterdim. Mesela arabam olmasını isterdim.
İçinde mi kaldı abla?
İçimde kaldı yani.
İnşallah olur ablacığım.
İnşallah.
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 Bu dua olur inşallah. Görünmezsiniz. Ne yapmak isterdiniz?
Uyumak.
Ya uyumak da zaten gözüken bir şey yani, sıkıntı yok.
Uyandıran biri olmaz.
Çok rahatsız ediyorsunuz herhalde. İnsanlar hep dinlenmek istiyor. Genelde bakış açısı. Teşekkür ederim. Ne yapmak isterdin?
Olsam bir gün boyunca görünmezdik. Ne yapmak isterdik?
Niye sen kendi istediğini söylemiyorsun?
Ne yapmak isterdim?
İçinde kalan yapamadın. Görünmüyor kimse seni.
Yapamadım. Abla herhalde yani şey yok ya.
Devlet sırlarına bakardım ben. Devlet sırlarını araştırırdım.
Vay bak düşüncelere bak.
Bayağı bir şimdi. Aynen güzel düşün. Sen devam et böyle.
Gençlerde var bir şeyler.
Ben de şey yapardım abla. Herhalde kötü şeyler yapardım yani. <laughs> Cinayet gibi. Öldürmek istediklerim vardır.
Allah seni.
Onlar.
Nursel Baylan. Görünmezsiniz. Ne yapmak isterdiniz?
Ne yapmak isterim? Giderim bankaya para çalarım. Ezerim o günde. Öyle.
Bir gün boyunca görünmezsiniz. Ne yapmak isterdiniz?
Oo, en güzel şeyleri yaparım abi.
Mesela?
Camiye giderim, namaz kılarım.
Ne güzel.
Kimse görmesini istemiyorum çünkü.
Aa, çok güzel.
Elimden geleni hayırları yaparım.
Teşekkürler.
İsterdim. Vallahi hiç aklıma bir şey gelmiyor şimdi.
Yapamadıklarınız, içinizde kalanlar olabilir.
Yani ne olabilir mesela? Uzaya gitmek isterdim.
<laughs> Çok değişik. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir gün boyunca görünmez mi olacağım?
Görünmezsiniz. Ne yapmak isterdiniz?
Görünmez adam olacağım değil mi bir gün boyunca?
Evet.
Vallahi Amerika'yı mahvederim.
Amerika'yı. <laughs>
Amerika'yı bombalarım her tarafını.
Gazze'yi kurtardınız.
Gazze'de zaten Amerika bombalanınca İsrail de gider. Amerika'yı yani İsrail'i kurtarmış olur. Filistin'i kurtarırız.
Evet. Yani başlangıç Amerika mı diyorsunuz?
Evet. Baştan Amerika'dan başlarım. Ama güçlerim olacak değil mi? Süper güçlerim.
Tabii.
Tamam. O zaman önce Amerika'dan başlarım.
Her şeyi yapabiliyorsunuz.
İsrail'den çıkarım.
Peki sonra ne yapmak isterdiniz?
Yok abi ben anlamadım.
Hiç mi içinizde kalan bir şey yok yapmak istediğiniz?
Yok, şu anda düşünemiyorum.
Peki teşekkür. Merhabalar abi. Kolay gelsin. <laughs> Korktum bir anda. Bir gün boyunca görünmezsin. Ne yapmak isterdin?
Görünmez mi?
Evet. Hiç kimse seni görmüyor. İçinde kalan yapamadığın ne var? Düşündüğün.
Yayınlıyor musun bunu?
Evet.
İsrail'i mahvederdim.
Çok güzel. Çok şahane bir düşünce.
İsrail'i hiçbir tane uçağını koymazdım onlara.
Mükemmel. Hiç anlamazlar da değil mi burada?
Anlamazlar. Başka içimde en güzel geçtiği bu.
Çok güzel.
Başka yani eğer bir dilek diyorsanız bu.
Şu ana kadar aldığım en güzel dilekti.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrik ediyorum sizi. Çok güzel. Teşekkür ediyorum.
Anlayamadım.
Bir gün boyunca görünmezsiniz. Ne yapmak isterdiniz? Yapamadıklarınız.
Vallahi hiç düşünmedim.
İçinizde kalanlar.
Hiçbir şey yok şu anda.
Gençliğinizde de olabilir.
Efendim?
<laughs> Gençliğinizde de olabilir. Hani şunu yapamadım, yapmak istedim.
Böyle kafamı dinlemek, düşünmek.
Yoruldum artık diyorsunuz.
Yani.
Sakinlik arıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Siz?
Aynen katılıyorum.
Peki teşekkür ederim.
Ne yapmak isterdim? Vallahi geziyorum. Zaten ben Kastamonu'dan geldim.
Görünmez olunca zaten gezebiliyorsunuz sonuçta.
Evet. Yani
Yapamadıklarınızı düşünün. Hani içinizde kalanlar olabilir.
Avrupa seyahati değil.
Teşekkür ediyorum.
İçimde kalan o yani.
Teşekkür ederim.
Ne yapmak, abdest alıp namaz kılmak isterim. Ne yapayım?
Ablacığım zaten görünürken yapabiliyorsun ama görünmezken ne yapmak isterdin? Yapamadıkların.
Görünmezken hiçbir şey düşünemedim.
Sizde var mı?
Ne var mı?
Mesela bir gün boyunca görünmezsiniz. Ne yapmak isterdiniz?
Vallahi ne yapmayı isterdim? Yapamadıklarımı yapardım.
Nedir bunlar?
Nedir bunlar kızım? Ben hiç okumadım yani. Onu isterdim.
Ne güzel.
Yani.
<laughs> Çok masumca bir düşünce.
Okuyanlara çok güzel bir ders.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Buradan duyurulur. Merhabalar gençler. Bir gün boyunca görünmezsiniz. Ne yapmak isterdiniz?
Adı kızım, bunu soracağına bir hayatın zenginliği, anan fakir şeyini, pahalılığınızdan
Arkadaşıma sor, ben bir şey demiyorum.
Hepsini sorduk abla.
sorsanıza.
Hepsini sorduk. Onları da sorduk.
Ya bak adım atacak halimiz kalmadı fakirlikten.
O yüzden insanlar bir gün görünmezsiniz. O gün ne yapmak isterdiniz? Kimse sizi görmez.
Banka soymak isterdim. İyi değil mi?
Maddi açıdan mı?
Tabii ki canım. Rahat olurdu, rahat olurdu.
Sıkıntılıyız herhalde.
<laughs>
Siz de bir gün görünmez oldunuz. Ne yapmak isterdiniz?
Böyle en sevmediğim arkadaşlarıma aralarını bozmak falan <laughs> isterdim.
İçinizde kalanlar.
Aynen. Teşekkür ederim.